Ama ben kola içecektim.
Olmaz. Baban ne dedi biliyorsun. Aa, kim ki bu saatte?
Bilmem.
Merhaba. Merhaba, buyurun.
Timur evde miydi?
Hayır yok. Kim?
Ben Begüm. Merve evde değil mi?
Evet ama ben tanıyamadım.
Ben tanıyorum.
Ah, merhaba Merveciğim.
Merhaba.
Fena değil dersleri. Matematikte zorlanır diyordum ama iyi yani.
Hiç belli olmuyor çocukların yetenekleri.
Her şey hazır da isterseniz sofraya geçebiliriz.
O heyecandan geldi yani.
Evet geldi.
Buyurun.
Sağ olun.
Mine'yi çağır.
Gelmeyeceğim dedi.
Kalk hadi.
Yemeyeceğim ben.
İçeri gel Mine. Evet. Buyurun.
Bu da küçük kızımız Mine. Siz onu daha önce hiç görmemiştiniz değil mi?
Hayır. Merhaba.
Hoş geldiniz.
Ve Mine'nin de katılmasıyla kadromuz tamamlandı sayın seyirciler.
Oğlum bırak şu mereti. Hiç rahat vermedin Timur Bey'e.
Yok canım sorun değil. Bir ara ben de merak salmıştım. Ben sana montaj için bir program önereyim. İnternetten indirirsin.
Vallahi mi ya? Durun o zaman ben onu bir yazayım.
Erdal.
Tamam baba, alayım geleyim yazayım. Kağıt kalem getireyim o zaman.
Bir seneyse çok olmuş yani. Bayağı bir tanıyorsunuzdur birbirinizi.
<laughs> Ne bileyim, tanıyoruz herhalde.
Nasıl tanıştınız peki?
Ben bir kokteyle gitmiştim.
Ne kokteyli?
İşte bir giyim firmasının.
Babamın ne işi vardı ki orada?
O da davetliydi. Bilmiyorum, sormadım.
Niye sormadın?
Önemi yoktu çünkü. Önemli olan karşılaşmamızdı.
Evlenecek misiniz peki?
Vallahi Turan Usta methettiğin kadar varmış. Yemekler çok güzeldi, elinize sağlık.
Afiyet olsun. Yine bekleriz.
İyi akşamlar.
Ben bakacağım o programa, çok teşekkür ederim.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
İyi geceler. İyi geceler.
Tekrar teşekkürler araba için Timur Bey.
Lafı mı olur Turan abi? Öbürü iyice külüstür olmuştu.
Sağ ol.
İyi geceler.
İyi geceler. Hadi. <clears throat>
Hoş geldiniz. Misafirimiz var.
Merhaba canım.
Merhaba.
Merve beni öyle bir sınava soktu ki inanamazsın Timur. Geçtim mi kaldım mı bilemiyorum tabii ama.
Bence o kendi sınavına baksın. Odana. Hemen!
İyi geceler canım.
Senin ne işin var burada?
Kızınla tanışmak istedim.
Emrivaki yaparak mı?
Ama sen bir türlü uygun zaman bulamadığın için.
Benim yerime düşündün yani.
Hayır canım, ben zor kısmını senin üstünden alayım diye.
Bir daha sakın benim yerime karar verme. İyi geceler.
Hemen mi gitmemi istiyorsun?
Evet, lütfen.
Çok efendi adam. Timur Bey diyorum.
Hı. Süreyya niye gelmiş?
Dönmüş. Timur Bey yalnız mı yaşıyor şimdi?
Kızı ver işte. Kesin dönüş mü yapmış?
Aklıma bir şey geldi ama. Kızıp söylenmeyeceksen vereceğim.
Söyle söyle de. Burada mı kalacak?
Gidecek canım, ev tutuncaya kadar. Söyleyeyim mi diyeceğimi?
Hı.
Emine diyorum.
Ne olmuş Emine'ye?
Yaşı geldi de geçiyor bile.
Kısmeti mi çıktı?
Ay, nereden kısmeti çıkacaktı Turan? Bizim de biraz etrafımıza bakınmamız lazım değil mi?
O da benim işim değil herhalde. Süreyya çok mu kalır burada?
Ay, söyledim ya, ev tutuncaya kadar.
Kalsın kalsın da. Kızları da ayartmasın.
Niye öyle diyorsun Turan? Nasıl ayartacak yani?
Anarşist yapmasın kendisi gibi.
Ay sen de Turan. Eskiden de onun anarşistliği falan.
Of. Çok yoruldum Esma, çok. Of. Bu akşam yine döktürmüşsün vallahi, ellerine sağlık.
Hadi uyu o zaman sen. Sağ olasın.
Sen sağ ol, sen sağ ol.
Vallahi bazen aklımdan geçiyor teyze. Alayım başımı gideyim bu evden.
Saçmalama kızım. Daha çok küçüksün sen.
Yok ya. Sen kaç yaşındaydın evden ayrıldığında?
Beni karıştırma. Benim davam başkaydı.
Benimki de başka. Hem de bambaşka.
<laughs> Kimmiş bakayım bu başka dava?
İşte bu.
Ne diyor?
Miniğim diyor, kelebeğim diyor. İşte öyle şeyler. Çok tatlı ya. Teyze adı geçince kalbim yerinden fırlayacakmış gibi oluyor. Çok acayip seviyorum.
Ne kadar seviyorsun? Hani gösterirdin küçükken, göster bakayım.
Bu kadar seviyorum. Dağlar kadar, denizler kadar çok.
Şşt, tamam. Kıskanırım bak.
Ben teyzemi de çok severim. Neredeymiş benim teyzem?
Dur kız, dur yapma.
Oo usta kolay gelsin. Vallahi çiçek bahçesi gibi yaptım buraları ha.
Oyalanıyorum işte, içeride yağ pis, biraz nefes alıyorum burada. Çapayı versin.
Vallahi çok güzel olmuş ha. Böyle de hepsini ayırmışsın.
Bunları dikerken bizim çocukları düşündüm. Bende 3 tane var ya.
E bu dördüncü de hanım oluyor herhal.
E tabii ya, bak bu petunya. Bizim hanım gibi sağlam, dayanıklı, güzel, hoş kokulu.
Şu kırmızı da olandır değil. Bildin mi usta?
Bildim vallahi, ateş çiçeği derler ona. Bak bu da en büyük kız. Kadife çiçeği. Böcekleri, zararlıları kaçırır. Bizim kız da öyledir, huysuzdur biraz. Kimseyi yaklaştırmaz yanına.
Vallahi bizim ufaklık da öyle.
<laughs> Bak bu da en küçük. Mine çiçeği. Bu çok narindir. Koruyup gözetmek gerekir. Yoksa gidiverir elden.
Ya usta ne güzel konuştun şiir gibi. E peki usta patron biliyor mu aileni buraya taşıdığını?
Bilmez mi ya? Ondan gizli bir şey yapmak mümkün mü? Hadi hadi, çok çene çaldık. İçeri içeri.